Selamlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Şimdi böyle havanın kapalı olduğu bir günden herkese selam vermiş olarak videoya girelim. Saat şu an sabah 9.30 civarı. Nereye gidiyoruz? Honda motosiklet günlerine katılmak üzere yola çıktık. Test sürüşü ve etkinliğe katılmak üzere Honda Motosiklet Gelişim Merkezi'ne doğru gidiyorum. Yola çıktım. Havanın kapalı olması kötü oldu ama modumuzu düşürmüyoruz. Gidelim şöyle bir testimizi yapalım. Bakalım hangi motoru test edeceğiz. Güzelce bir Honda motosiklet günlerinde eğlenelim bakalım bugün. Şöyle bir aktivite yapalım. Geçen sene de katılmıştım. Ben ondan önceki sene de katılmıştım biliyorsunuz. Kanalı izleyenler bilirler. Bu sene de yine katılıyor olacağız. İki sene üst üste ikisinde de güzel bir etkinlik geçirmiştik. Bakalım bu sene de nasıl geçecek göreceğiz. Test sürüşüne katılacağız, etkinliklere katılacağız, orada aktivitelere katılacağız ve bu sefer Honda motosiklet günlerine kimle beraber katılıyorum bilin bakalım. Tabii ki <laughs> yoldaşım, can dostum Kafadan Yolcuyla beraber çıkacağız. Kafadan Yolcuyla beraber katılacağız. O benden önce yola çıktı. Muhtemelen şu an varmak üzeredir oraya. Hatta belki de varmıştır. Eğer test sürüşü esnasında yağmur falan yağarsa yağmurluğumu falan getirdim. Sıkıntı yok, yapacak bir şey yok. Yağmurluğumuzla beraber testimizi gerçekleştireceğiz yine. Honda Motosiklet Gelişim Merkezi'ne yaklaşalım. Maltepe taraflarına doğru gidiyoruz şu an. Tekrardan oraya varınca artık Honda Motosiklet Gelişim Merkezi'ne girince, Honda Motosiklet günlerine ulaşınca yine görüşürüz orada. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ederiz. Bu arada şu detayı vermek istiyorum. PCX'imiz 40.000 kilometre oldu. Şu an 40.040 kilometredeyiz. Yani 40.000 kilometreye geçtik. 40.000 kilometrelik bir ton maceraya imzamızı attık beraber. Bir ton yere gittik, bir ton kamp yaptık. Çokça festival gördük, çokça yol gördük. Çokça il gördük, ilçe gördük. Farklı farklı insanlarla tanıştık, farklı farklı anılar biriktirdik. Dolu dolu geçen bir 40.000 kilometre oldu. Motorun ilk sahibi benim. Yani 0 kilometreden beridir ben de. O yüzden böyle 40.000 kilometreyi dolu dolu geçirdiğimizi söylemek istiyorum. PCX'in yeri bende ayrıdır. Yani çok güzel bir 40.000 kilometre geçirdiğimi, böyle keyif aldığımı ekstra detay olarak belirteyim burada. Nice 40.000 kilometrelere diyelim. Kolay gelsin, hoş bulduk. Evet ve Honda motosiklet günlerine geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoş bulduk, sağ olun.
Abi şöyle şu diğer Honda'nın yanına.
Tamam tamam, eyvallah. <laughs> Kafadan Yolcu Bey'in motorunun yanına çekelim motorumuzu.
Sen ne yapıyorsun bakayım? Sen motorunu buraya mı çektin sen? Sen girdin mi içeri sen? Evet, daha henüz sabah olduğu için çok fazla kişi gelmemiş. Biz de zaten sabah o yüzden gelmiştik. Korktum korktum, ne yaptın be, korktum, aklımı aldın be. Aklımı aldın. QR kodumuzu açalım buradan. Evet. Alana girdik böylece. Bakın şöyle sağ tarafta yavaş gitme yarışının yapıldığı yer var. Burası mı? Yok, burası değil, pardon. Burası eğitim alanı. Bir sonraki yerde yavaş gitme yarışının yapıldığı yer. Sol tarafta ya zaten alanı biliyorsunuz. Daha önce de gelmiştik. İzleyenler bilirler. Önceki videolarımda izlerseniz eğer bir önceki bölümlere de ulaşabilirsiniz kanaldan. Şimdi alana girelim bir bakalım. Mücahit'i bulalım. Kafadan Yolcu Bey'i bulalım. Orada ne var? cbr 650R mı var? 1000RR mı var? Geçen sefer 1000RR vardı. Sol tarafta standlar var bu şekilde. Kurulanlar var, kurulmayanlar var. Sabah erken olduğu için hazır olup olmayanlar var. Alanı birazdan gezeriz. Mücahit'e ulaşamadım. Test sürüşünün yapıldığı alana da gittim. Muhtemelen teste çıkmış. Teste çıktığı için de cevap vermiyor. Artık dönenler içerisinde onu görürüz. Ben bekledim de şöyle bari. NX500 o teste çıkmış olması lazım. NX500'le onu bir çekeriz. Nasıl NX500?
Abi çok iyi ya.
Çok, çok iyi mi?
Bir NX500 alıyorum.
Alıyor musun? Hadi bakalım. Test sürüşümüzü yapalım. Bakalım nasıl geçecek. Test edeceğimiz modele bakalım. Yalnız yağmur da yağmaya başladı. Ufak ufak atıştırıyor. Hava da soğudu. Buz gibi bir hava var şu anda.
Mustafa Kara.
Buradayım.
Hangi modeli binecek?
CBR 650.
Şu an aktif olarak
Tracer 700.
Hangi motor?
CBR 650.
Buyurun böyle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ben Mustafa.
Mustafa ben de.
Evet. İkisi istediğinizi alabilirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
E-Clutch var.
Efendim?
E-Clutch kullandınız mı daha önce?
İlk defa kullanacağım. Zaten e-clutch'ı denemek için.
Tamamdır. Şöyle motoru çalıştırıcı talimatı geldikten sonra çalıştırın.
Hı hı.
Motor boştayken çalıştırın.
Evet.
Debriyajı kullanmadan bir alın bekleyin. Zaten stop etmiyor. Gaz açtığınız zaman gidecek.
Tamam.
Onun haricinde debriyajı hiç ellemezseniz aşağı yukarı ayağınızda quick shifter kullanır mantığıyla devam edebilirsiniz.
Hı hı. Tamam.
Buyurun.
Debriyajı hiç kullanmam gerekmeyecek.
Gerekmeyecek.
Tamam, eyvallah.
İsterseniz kullanmak isterseniz de size bırakıyor ama kullandırıyor.
Tamam, tamam, teşekkürler.
Bu CC'de motor kullanmış mıydınız? Biraz gaz tepkimeleri.
Tracer 700'üm var.
Aa, tamam, süper. Harika.
Test edeceğimiz model CBR 650 e-Clutch. Sağlam bir süper sport otomatik vites motor kullanacağız. E-Clutch teknolojili. E-Clutch'ı ilk defa göreceğiz bakalım.
Çok, çok iyi makinedir.
Valla deneyeceğim. Ben e-Clutch'ı şeyde Esengül'ün etkinliği vardı Darlık'ta.
Evet.
Orada test etmek için gittim de aşırı yoğundu.
Evet.
Test etmeden döndüm o yüzden.
Hiç debriyajı kullanmanıza gerek yok. Üçüncü viteste dursanız bile kalkıyor motor.
Bakalım, geçen sene NT1100 kullanmıştım.
Evet.
Burada. Bu sene de şimdi e-Clutch diye buna bakmak istiyorum.
Evet.
Şurada da CB650 e-Clutch var. Yanımızda XADV var 750. Abi ADV 350 veya XADV'yi de çok merak ediyorum ya. Çalıştıralım bakalım.
Vizörleriniz açık kalırsa çıkartamıyoruz. Vizörlerinizi kapatın.
Güzel. Öf, 4 silindir be. 4 silindir abi. Şuna bak.
Mükemmel bir ses var.
Efendim?
Ses güzel diyorum.
Ne sesi mi?
Motorun aynı.
Güzel güzel aynen. Testimize çıkalım bakalım abi. Hiç sevmediğim bir oturuş pozisyonu ama şu ses var ya, adamı tahrik ediyor ya. Yabancılık çekeceğim. Evet, çıkıyoruz. Debriyajı sıkmasanız bizi bile stop etmeyecek dedi. Bu stop etti. Debriyajı sıkmasan bile stop etmeyecek diye bilgi verdiler ama stop ettik abi. Niye oldu öyle? Ama abi şu 4 silindirin sesi çok güzel ya. Sevmediğim oturuş pozisyonu şu an bildiğin. Motorun üstünde yatarak gidiyoruz. <laughs> Ay Tracer'ın Sport Touring'in gözünü seveyim ben ya ama hani bunu da ekstra seven arkadaşlar çok var. Hani tercih meselesi, zevk meselesi biraz tabii. Bir şey diyemem. Zaten bu oturuş pozisyonu insanı bir gaza getiriyor başlangıçta direkt. Daha sürmeye başlamadan oturuş pozisyonuyla şu şekilde gaza geliyorsunuz. Şimdi havanın kötü olması, yolların kısmen ıslak olması, haricen işte tozlu yollardan geçecek olmamız dolayısıyla çok gazlamayacağız muhtemelen ama yine de gazlayacak mıyız, gazlamayacak mıyız bir görelim. Öf be. Abi güzel sesi var ya. Vallahi güzel sesi var. 4 silindirin sesi böyle insanı tahrik ediyor bayağı. Debriyajı hiç kullanmıyormuşsunuz arkadaşlar. Vitesleri debriyajı kullanmadan şak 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 artırıp azaltabiliyormuşsunuz. Haricen de motor stop etmiyor dediler ama az önce stop ettik abi. Niye öyle oldu bilmiyorum. Bakalım stop etme durumu olacak mı olmayacak mı tekrardan. Bu yeni gidonda, yani bu yeni gidon tasarımlarında genel olarak işte 500 serisi, 650 serisi falan bu gibi motorların artık göstergeleri falan zaten fix oldu. Hepsi aynı gösterge aşağı yukarı. Sadece içerikleri falan farklı oluyor.
Onun haricinde şu gidon topuzundaki tuşlar, tuş takımları falan hepsi aşağı yukarı aynı böyle. Şurada da korna düğmesi bayağı bir küçük kalıyor. O yüzden ben hani bunu çok sevmiyorum. Kornayı bulması falan sıkıntı yani. Problem teşkil ediyor şöyle. 2 saat arıyorsunuz. Bak şu an 3. vitesteyim. Bakalım vites düşürmem falan gerekecek mi? Bununla alakalı çok yorum duydum. Böyle hani vites düşürmek gerekmiyor ama motor böyle bayağı bir sallanıyor, silkeleniyor diye şeyler duydum. Şimdi denemiş oluruz bakalım, merak ediyordum bayağıdır. Ama bir gazlarsak şöyle güzel olur be. Şöyle basarsak güzel olur be. Birazdan büyük bir yola çıkacağız. O çıktığımız yolda azıcık gazlarsak eğer vallahi güzel olur, sarar yani. Vitesimi hiç değiştirmiyorum. Bakalım 3. viteste gidiyoruz. Hatta bunu denemek için ben 4'e mi alsam ya? 4'teki tepkilerini deneyeyim bakayım. Aldık 4'e. Bakalım ne olacak. Hatta 5'e de alacağım birazdan ama birazdan deneriz. Bak devrimiz düştü. 2000 devirle gidiyoruz şu an, 4. vitesteyiz. Şu an bak mesela 4. vitesteyim. Çok düşük hıza düştüm. 20 kilometrelere kadar düştüm. Sıkıntı olmadı. Bakalım olacak mı? Bak durma pozisyonuna, durma seviyesine kadar geldik şu an. 4'teyim. 16 kilometre hızla gidiyorum şu an. Ama herhangi bir sıkıntı yaşamadık abi. Sıkıntı olmadan motor devam etti yani. Herhangi bir stop edecek gibi bir gösterge, bir tepkime vermedi. Yapmadı. Şimdi buradan sonra bir çok azıcık da olsa belki gazlarız. Sen beni niye geçiyorsun? Abi geçmek yasak ki. Ama ben de geçerim ki. Madem öyle. Geçmek serbestse ben de geçerim yani. Bak geliyor, bak yine geçecek beni. Abi sen istedin bunu şimdi. Vites düşür abi. Şunu şimdi deneyelim biraz. 5'e alayım ben vitesi, bakalım. 5'te düşük hızla performansı nasıl yapacak? 5'te düşük hızla performansı nasıl olacak bir görelim bakalım. Aldım 5'e. Hatta devreye sıkmama bile gerek yoktu ama sıktım yine de. <laughs> El alışkanlığı.
Hatta 6'ya alayım ben. Fantezi yapıyorum. Aldım 6'ya. Hadi bakalım. 6'da gidelim. 6'da hızlanması tabii ki de devir düşük olduğu için bir tık böyle yavaş ama yine de hızlanmıyorum demiyor yani. 6. viteste şu an 50 kilometrelerde gidiyoruz. 30'a düştük. 30'lara düştük. Hala sallamıyor şu an. Yani ben bunu sallar falan diye düşünmüştüm. Şöyle bir sirkeler diye düşünmüştüm motor. Ama saçmalar diye düşünmüştüm ama saçmalamıyor yani. Ya da saçmalıyorsa da hissettirmiyor size bunu. Hop 20'lere düştük. Ama bak şimdi 6. viteste 20'ye düşünce ister istemez motor hani bir gaz almakta biraz zorlanıyor gibi hissediyorum. Yani hemen hızlanmıyor bak mesela. Basıyorsun basıyorsun böyle bir gidecekmiş de gidemiyormuş. Gitmek istiyormuş ama gidemiyormuş gibi bir hissiyat veriyor insana. 6. vites 20 kilometre. Neyse düşüreyim bari abi. Ayıptır. <laughs> Yazıktır motora. Yani böyle 4 silindir hissiyatını yaşayabileceğiniz bir motor. Ama vitesleri hani olması gerektiği gibi kullanmadığınız zaman, atıyorum 4. viteste 20 kilometrede gidiyorken normal bir şekilde motorun gaz tepkisi, böyle gaz kavrama hissiyatı performanslı olmuyor. Hani normal bu da, çünkü sonuç olarak siz 2000 devirli, 1000 devirli 6. viteste, 4. viteste, 5. viteste gidiyorsunuz. Hani olmamanız gereken bir viteste, olmamanız gereken bir devirde gidiyorsunuz. O açıdan da anlayışla karşılamak lazım. O kadarı olur. Ama büyük rahatlık, onu söyleyeyim.
Çok yakıştı motor sana. Arkandaydım. Fotoğrafını çekemedim ama al yani. Çok yakıştı motor sana.
Neyin? Ha, yakıştı mı? <laughs> Eyvallah eyvallah, sağ olasın.
Evet. Telefon yanımda değildi.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Çekemedim. Şeyi e-Clutch'ı sevdin mi?
E-Clutch güzel, sadece şey yani otomatik olması çok rahat ama 6. viteste atıyorum veya olmaman gereken bir viteste çok devirin düştüğü zaman motorun o atikliğini kaybediyor.
Motorları sağ tarafından yürüyelim arkadaşlar. Ehliyetleri almayı unutmayalım.
Doğru. Bir tık öldürüyor.
Öldürüyor öldürüyor.
Motorların sağ tarafından.
Normal ama yani o da CBR 650.
Kardeş, ne yapıyorsun? Oğlum 4 silindir sesi çok iyi ya. Ya Mücahit nereye kayboldu yine ya? Kardeşim ne yapıyorsun burada ya?
Kanka hazırlık yapacağım. Yarışa giriyorum birazdan.
Yarışa mı giriyorsun? Vay arkadaş. Sen motora mı bineceksin sen? <laughs> Sen büyüdün de motora mı bineceksin sen? Ya düşürürsün öyle eldiveni işte.
Kanka kaskımı da takayım mı?
Tak kaskı da tak. Hadi sen bin sonra ben de bineceğim. Ben de yarışacağım sonra. <laughs> Lan. Lan herkesi dağıttın lan, herkesi dağıttın. Kardeşim bir insan bu kadar mı yarışamaz ya? Kontak açık kapatıyor adam. <laughs> Ne oldu, olmadı mı? Yarışamadın mı? Ha?
Abi ya.
Şimdi ben yarışayım da gör. Hadi ben yarışayım da gör. Bir yarışayım da gör.
Alana bugün gelenler için, dün gelmeyenler için de sponsor var.
Oho.
Nerede? Yine kendinize ait
Oo, bu çok şey yapıyormuş. Çok sarsıyor çok.
Masters var biliyorsunuz. Orada da sizlere güzel yarışması da size
Oo, nasıl geçtim bak, nasıl geçtim bak. Bak nasıl geçtim bak, gördün mü? Bak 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 şimdi bak, teker yapacağım. Teker yapacağım bak. Bu motoru gitmiyor kanka. Ya. Ya gördün mü?
Zaten hiç güvenli motor değil. Ne aynası var ne freni var.
Fren yok, ayna yok, hiçbir şey yok. En azından yarışı bitirdim. Sen yarışı da bitiremedin.
Yarış.
Yarış başlar başlamaz bitti, o kadar da kamera taktım ya. 3, 2, 1, yarış başladı. Ayaklar yerden kalktığı anda işte bir elendi, işte iki elendi, ortadaki devam ediyor.
Bak ortadaki.
İşte bu parkur yarışmacılarımız hemen yerlerini alıyor. İşte yarışımız başladı. 3 numaralı.
Evet, şimdi yavaş gitme yarışmasına katılacağız biz de. Geçen sene kazandık, bu sene de kazanır mıyız görelim.
Bekletelim bir arkadaşlar da yerini alsın.
Eldivenim bagajda kaldığı için, motorun bagajında kaldığı için yün eldiven takıyorum. Nasıl ama?
Ne düşünüyoruz abi?
Yün eldiveni takan kazanır kardeş.
Yün eldiveni takan kazanır diyorsun.
Yün eldiveni takan kazanır. Hadi bakalım. Seni fena tokatlayacağım. Hadi bakalım. Bu sefer zorlamışlar biraz daha dubalarla. Yalnız fena rüzgar var, bu biraz zorlayacak.
3, 2, 1, yarışma başladı. İşte en yavaş gitme yarışmasında
Eğlendik ya. Vallahi ben başta eğlendim be. <laughs> Abi bu sefer olmadı valla. Direkt başlangıcında elendim ya. Elendik abi. Niye böyle oldu? O kadar gaza geldik, söylendik falan filan. Ne oldu ya? Başta direkt elendik ya. Bu ne ya?
Elendik değil, ne oldu?
Niye öyle oldu?
Mevzu neydi?
Niye öyle oldu kanka?
Kanka en baştakine söyledi elendi diye, ben Dubai'ye çarptım sandım.
<laughs> Abi ben daha başlarken ayağımı yere koydum. Başaramadık abi.
Abi başaramadık değil, ben yanlış anladım.
Evet, güzel olsun. Yağmurda, çamurda, güneşte. O yüzden bu güvenli sürüş eğitim merkezinde hocalarımızla Mücahit koşarak sahneye geliyor. Mücahit 3. oldu 27 saniyede. Bir hatıra fotoğrafı alalım lütfen.
Burada alana girdiğimiz zaman CBR 1000RR R modelini görüyoruz. Carbon Edition modeli var burada. Karbonla donatılmış modeli. İlerleyince sağ tarafta yavaş gitme yarışını görüyorsunuz. Yavaş gitme yarışının yapıldığı alan. Sonrasında Honda'nın modellerini yan yana sergilediği standı görüyorsunuz. Honda'nın elektrikli modeli var. Yan tarafında hemen Monkey modeli. Onun yanında Dio ve yeni kasa PCX modellerini görebiliyorsunuz. PCX'in burada standart versiyonu var. Onun yanında hemen DX versiyonu, Deluxe versiyonu, dolu olan versiyonu var. Benim şahsımca standart versiyonu almaktansa 2025 modelini 2024 modelini almak daha mantıklı yani. Hani 2024 modeli bu 2025'in standart versiyonuna göre daha dolu çünkü. Onun hemen yanında SH125 var. SH125'in yanında Forza 250, Forza 250'nin yanında da D350'yi görebiliyoruz. Forza 250'nin ben bu rengini çok beğeniyorum ya. Bu Special Edition rengi bayağı güzel duruyor bence, agresif duruyor. Bu tarafta Africa Twin modellerini koymuşlar. Arazinin içine konumlandırmışlar. Güzel olmuş. Burada da Africa Twin'leri görebiliyorsunuz. Bu DCT versiyonu. Şu motoru bir test edemedim. Bir deneyimlemek istiyorum ya. Şimdi bu test sürüşünde Africa Twin test etmek istedim ama edemedik. Hornet'i de test etmek istedim. Africa Twin'i yapamadık. Africa Twin'i test edemedik. Hornet'i de test edemedik. Şansımıza CBR 650R e-Clutch kaldı. Evet, şimdi bir yeni kasa PCX'in testini yapacağız. Kısa da olsa ufak da olsa bir hissiyatını alalım bakalım. Eski PCX ile arasında bir fark var mıymış görelim. Kafadan yolcu da SH125'i test edecek. Ondan sonra takas edeceğiz. Kapışıyor muyuz? Ha, kapışıyor muyuz?
Yok, burada kapışmayalım ya. Trafiğe kapalı alanda tehlikeli hareketler yapmayalım.
Kapışmıyor muyuz? Tehlikeli hareketler trafiğe kapalı alanda yapılır oğlum zaten. Yeni kasa PCX'imize bir geçelim bakalım. SH125'in de lastikleri falan bayağı büyükmüş be. Bayağı çap olarak teker çapı büyükmüş yani. Onun da bir hissiyatını görelim bakalım. Abi bana PCX verserdi yavaş gitme yarışında. Sıfır PCX kullanmak ne kadar güzelmiş ya. Ben uzun zamandır kendi PCX'imi kullanınca frenler fark ediyor yalnız direkt. Direkt fark ediyor frenler. Frenleri çok daha iyi.
Aşırı fazla farklı bir hissiyatı yok ama frenler bariz şekilde kendini belli ediyor. Eski PCX'e göre farkını hissettiriyor. Onun dışında tabii benim PCX'im artık biraz eski bir PCX olduğu için tabii ki bu daha oturaklıymış gibi gelebiliyor, normal. Arka fren çok bariz net bir şekilde hissettiriyor kendini ya. Şu oturuş pozisyonunda bir farklılık var mı diye bakıyorum ama yokmuş gibi hissettim ya. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi yeni PCX olunca, yeni olunca motor kaymak gibi şu an akıyor yolda. Benimki biraz daha böyle artık kalas gibi oldu. Malum 40.000 kilometreye devirince. Ama şu gidonun kapalı olması çok fazla hoşuma gitmedi ki zaten birçok kişinin de şikayet ettiği konu bu. Yani gidon kapalı olması bir garip hissettirdi. Aşağı alışmışız. Şimdi geçelim SH'a bakalım.
Bırak bakayım PCX'ini bana.
Geç bakalım PCX'e. Abi bu direkt Dio ya. <laughs> Bu Dio'nun aynısı bu ya. Yani şuraya oturunca direkt Dio'ya binmiş gibi hissettim kendimi. Bak gidon daha aşağıda kaldı. Ben oturduğum yer biraz daha yüksekte kaldı bunda. SH'ta. Gidonu aşağıdaymış gibi hissettim. PCX'in oturuş pozisyonu buna göre çok çok daha rahat. Ve de motorun dengesi falan da bana Dio'yu hatırlatıyor. PCX buna göre daha oturaklı bence. Beğenmedim yani. Genel olarak zaten SH125 çok tutmadı gibi. Fikirlerinizi yazın siz de eğer varsa fikriniz. Yani böyle PCX'e benzemeye çalışmış ama Dio'dan ayrılamamış, Dio gibi kalmış bir motor gibi hissettirdi. Dio ile aynı hissiyatı veriyor şu an. Bir tık büyüğü olmuş sanki. PCX ile Dio arasında kalmış, nerede olduğunu tam olarak belirleyememiş, karar verememiş bir motor gibi geldi bana. CBR 650 e-Clutch'ın gaz tepkisi abi, 4 silindirin sesi falan çok güzel. Beğendim yani, hoşuma gitti. İnsanı tahrik eden bir sesi var, gaz tepkisi var. Haricinde viteslerdeki bu hani devir düşünce debriyajla oynamama imkanı insana güzel bir konfor sağlıyor. Güzel bir konfor sunuyor yani. Trafikte falan güzel. Hava kötü olduğu için henüz çok az kişi gelmiş ama yine otoparkında çokça fazla motor var. Sağda solda farklı farklı modeller, sevdiğimiz görüntüler. Güzel yani, böyle etkinliklerde otoparklarda olan motorları incelemesi de bayağı bir keyif veriyor insana. PCX'imizin yanına geçelim, bizim emektarımızın yanına geçelim, şöyle motorumuza binelim. Şimdi Honda motosiklet günlerinin artık sonuna gelebiliriz yavaşça. Etkinlikten çıkalım. Buradan çıkıp tekrardan Üsküdar'ımıza dönelim. Kanka, Allah'a emanet.
Heh. Görüşürüz. Dikkat et.
Hadi iyisin, hadi yine iyisin. Yarışmada da birinci oldun, aldın ödülünü.
Ben birinci değil. Ben o yarışmada birinci olurdum da yani hava soğuktu, titriyordum yani artık.
Aldın ödülünü sen, yine iyisin, hadi yine iyisin.
Ben birinci olurdum. Neyse, seneye artık.
Hadi görüşürüz.
Hadi dikkat et.
Her yer Africa Twin kaynıyor abi. Her yer Africa Twin kaynıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz eğer sevinirim. Ayrıca fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Oradan cevaplandırıyor oluyorum. Sosyal medya hesaplarımın bağlantılarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Honda Motosiklet Günleri 2025'ten de bu kadar olsun. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bak gidonu sallamadan dümdüz aşağı iniyoruz.